Evet. Evet.
Helal.
İki tane B1 var. Bir tane daha var sağda. Sağda var. Bir kişi daha var kapıda. Bir de bak.
Abi vurun çabuk.
127 kapı. Solunda kapının. Helal.
Abi.
Tam sol ha orada var.
Yük.
Olması lazım. Bombaya gitti herhalde. Helal.
Hı. Kaçırma onu, onu kaçırma. Onda can yok, kaçırmayalım onu. Helal.
Yürü. Bak içeri.
Git, ben burada kalıyorum.
Buraya bak.
Siz gidin, ben buradayım.
Abi can yok hele adam.
Helal.
Adam.
Helal lan Fırat, gözüme girdim pezevenk.
Kaçıyor. Şansını var ya. 110. Solunuzda. Gitti base'e doğru. Base'e doğru gitti.
Yürü, zıpla zıpla zıpla.
104'ü var önde.
104'ü var hala onun. Sağa döndü helal. Önde orada aynı yer solda. Tam ortada. Önde tam ortada. Evet.
Helal lan sana.
Basi çok sıkı tutuyorlardır, emin ol. Gel gel. Buradan suya gir. Bas ona. Gel. Ortada. Tam kur. Kur kur bombayı kur. Helal. Ben kuruyorum B1'e.
Oğlum ya gel gel.
Kuruyorum ben, koru.